Of, en iyisi şu yumurtayla pastayı yerine koyup birazcık yatayım uyuyayım. Çok uykum geldi. Seninle sonra oynarım. İçinden de sonra pasta yerim. Canım çekmişti. Sen burada dur. Ben birazcık uyuyacağım. Gitsene ya. Ay. Pis sinek ya. Rahatsız ediyor beni. Öf, bu sineklerden nefret ediyorum. Ayak sesi mi o? Neyse ben uyumama devam edeyim. Yanlış duydum galiba. Ben bu buzdolabının kapağını daha demin kapatmamış mıydım? Pastam bitmiş. Kim yedi benim pastamı? Daha yeni yapmıştım. Hem de arkadaşımla beraber yiyecektim. Neyse. Kim yedi ya? Üf. Neyse. Uyuma numarası yapayım. Kim aldı onu bir bakayım.
Sen benim pastamı alıyorsun. Demek yerken sen benim pastamı alıyorsun. Hayır! Demek sen alıyorsun benim güzel pastamı.
Çilekli pastaya asla dayanamıyorum.
Heh, bu arada arkadaşım demişken yani seni kastettim.
O zaman demek ki benimle paylaşabilirsin. Ama bir daha asla izinsiz dolabını karıştırmayacağım. Bunun için özür dilerim.
Bu arada benim pastamı yediğin için ceza olarak sen bu pastanın aynısını yapacaksın. Ve bana vereceksin o pastayı, ben yiyeceğim. Sen de bunu yiyeceksin.
Çilekli pasta yapmak çok kolay. Hemen gidip yapıp geliyorum.